Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere yine bir çözüm uygulaması sunmak istiyorum. Konu aslında çok sık yaptığımız çoklu eşleşmelerin bulunmasıyla ilgili ve tabii ki gelişmiş fonksiyonlarımız çapraz eşleştir, filtre ve benzersiz, yani Excel'in yeni fonksiyonları Excel 365 21 ve işte neyse yeni Excel sürümlerinde olan fonksiyonlarla bu işlemi yapacağız. Yine İngilizce sürümlerde de Unique Filter, Xmatch, tabi isNumber sayısı da sayı olanları bulmakla ilgili. Senaryo şöyle: bir görev dağılımı var. Yani büyük firmalardaki bir görev ve işte ilgili işlevler, pozisyonlar, atamalar, kariyer yolları vesaire düşünebilirsiniz. Şimdi buradaki kişilere düşünüyoruz. İşte Ahmet Abalı, Mehmet. Ahmet Ali Demirler'i seçiyoruz. Ahmet Ali Demirler'i seçince onun değerleri geliyor. Tabii bunu yapmak için bir filtre fonksiyonunu kullanıyoruz doğal olarak. Bunu da liste olarak getirmek için şurada hani standart bir listemiz var. Çokludan tekliğe indiriyor benzersizle. Beraber yapacağız sıfırdan, merak etmeyin. Seçtik Ahmet Ali Demirler'i. Onun görevleri geldi filtrede. Konu şu: bu görevlere sahip olan, hani İstanbul, Ankara, Türkiye neyse birçok yerde bu pozisyonlarda almış durumda. Acaba bu pozisyondaki pozisyonlardaki diğer kişiler kimler? Hani iki müdür yardımcısı olabilir, 2-3 üretim mühendisi olabilir gibi. Tabi bu arada ürün listesi ve ürünün bir takım özellikleri de olabilir böylece. Buradaki işte formülümüz, asıl formülümüz burada da bir çapraz eşleştirle bu üç tanesinin sahip olan diğer kişiler listesini bulmak istiyoruz. Çok eşleşme burada oluyor. Tabi bu 3 olmaz. Bakalım başka var mı? 5 görev olur. Bu 5 görevi paylaşan diğer 5 göreve sahip olan diğer kişiler de bunlar olacaktır. Benzersizle, çapraz eşleştirle bulmak olacaktır. Şimdi beraber yapmaya çalışalım. Şuradan bir sayfa alayım ben. Ondan sonra yapayım. Tamamını sileyim mi? Aslında formül burada var. Silebiliriz. G sütununu sileyim. Yani kopya da alabilirdim ama ondan sonra tabii şey değil, bir arkadaşımız şöyle bir <laughs> yorum yapmıştı geçenlerde. Hocam siz galiba şey yapıyorsunuz gibi. Ya elbette bunları yapma ama hani burada sonuçta bir süre önce yaptığım bir çalışma. Hani sıfırdan yaparım tabii ki hepsini. Hani vakitte kaybetmemek üzere notlar alıyorum. Hani sanki 2000 tane videomuz var burada. Şey durumunda bir yorum yazmış. Ben de tabii saygı duyarım dedim. Hani Birisinin şeyini mi yapıyorsun gibisinden. Ben kimsenin bir şeyini yapmıyorum. Görüyorsunuz bütün örneklerim, verilerim kendime ait. Evet, gidelim. Bunu da sileyim. Bir liste kutusu var burada. Yeter ki unutmayalım. Onu da boşalttım. Ondan sonra bunu da sileyim. Buralar zaten patladı patladı. Şimdi şuraya gelelim. Çok basit. Benzersiz unique yazarak ister sütundan ister şuradan sonuna kadardan sanıyorum bunu alabiliriz. Çok zor olmasa gerek. Buraya da bir veri doğrulama listesi koydum. Koyalım. Çok yaptığımız bir şey biliyorsunuz. Şunu hash sign'ıyla. Neden? Çünkü dinamik. 10 kişi olur, 100 kişi olur, 5 kişi olur alıyoruz. Böylelikle bunu yaptık. Şimdi Ahmet Ali'nin görevlerini getireceğiz. Filtre, çapraz eşleştir de buraya yazacağız. Arkadaşlarımıza duyurulur. Yaptığımızı görsünler. Ondan sonra geldik. Bir filtre çekiyoruz. Filtrede neydi amacımız? Gidip o listeyi çekmek, yani görevler listesi aldık. Şey de olur ama çekmeyeceğiz bir yer herhalde. Hani sabitlemeye gerek yok. Koşulumuz nedir? Bu ismi bu olanların filtresi. Dolayısıyla şurası eşit olacak. Kime? Buna. Evet. İstediğimiz kişilerin Alper seçildi, Ahmet seçildi, sahip olduğu görevler geliyor. Şimdi gelelim bu görevleri kullanan diğer kişilere. Baktığınızda şöyle yapmıştım. İşte bölge satıcısı, bölge satış temsilcisi, uzman yardımcısı. Şimdi bakın burada çapraz eşleştiri bir alalım. Çünkü asıl ana rol onda. Gerilerini yazarız. Çapraz eşleştir veri listesi sabitlemeye gerek yok diye sanıyorum ve bundaki dinamik veri listesiyle eşleştireceğiz. Bakın işte o hani bir ürünün çoklu eşleşenini bulmak, zaten bakarsınız çapraz eşleştirle birkaç uygulamam daha var. Bakın bu kişilerin işte bölge satış temsilcisi bizim birinci elemanımız gibi, bu çapraz eşleştir kaçıncının çoklusu. Gerçekten hani en güçlü fonksiyonlardan birisi tabi arama anlamında. Yani o indis kaçıncı, indeks kaçıncı, düşer aralar, çapraz aralar, hani bunları açtıysak işte çapraz eşleştire gelme zamanımız. Burada birinci burada, ikinci uzman yardımcısı. Bakın uzman yardımcısı burada da var, onu da buldu. Müdari müdür yardımcısı burada da buldu, burada da buldu. Nerede bulduklarını bize veriyor. Yani sayı olanlarını. Başka birini seçersek Bu arkadaşın 5 görevinin de ondan sonra uzmanmış. Onu paylaşan kişi yokmuş. Bir tek Alper Çam uzman. Ama yok, özür dilerim. Hani bu sırada yok anlamında. Ondan sonra bu sırada yok anlamında eşleşmesi. Geldik. Birincide burada bakın uzman var. Bir daha uzman var. Bu kişileri alıp geleceğiz işte. Uzmanı paylaştığı ve diğer paylaştığı kişileri de orada bulacağız. Peki ne yapmamız gerekiyor kişileri bulmak için? Bunun en sayısına çevirelim. Yani isNumber'a çevirelim. Sayı olanlarını bir bulalım. Tamam. Buraya kadar da bulduk. O zaman madem doğru yanlış var, doğruları getirelim. Bir filtre koyalım. Filtre deyince neyi getireceğiz? İsim listesini getirmek istiyoruz. Buradan buraya kadar verdik. Şundan şundan büyükse getir. Zaten hazır benim true false'um. Doğru yanlışım. O da tamam. Geldi. Ondan sonra ve bunu istemiyorum artık. Ve burada neyi istiyorum? Bir de benzersiz. Tekrarları da kaldırsın. Bu şekilde geldi. Yani seçtiğim kişi bu, bunu paylaşan kişiler. Ondan sonra bunu seçtim, bunu seçtim. Bunun görevlerini paylaşan kişiler. Proje müdürü, uzman vesaire. Bütün bu görevleri paylaşan diğer insanları bulmuş olduk. Bu nedir işte? Satılış tarihlerini bulmak, çok sayıda birkaç ürünün satıldığı ürünün tarihlerini bulmak gibi karşılıklarını birçok şeyin bir anlamda ürün koduysa adının çok sayıda olanını bulmak gibi düşünülebilir. Çoklu eşleşme diye düşünebilirsiniz. Kendisini de paylaşanlar demiş. Kendisi hariç diye çıkartabiliriz. Orada madem filtremizde bunlar var, bunlar var, bunlar var. Filtreyle bunları yapmıştık. Filtrede şeyimiz o. Bir bakayım fonksiyonun filtre kısmı sonuçta filtre getiriyor. İkinci bir koşulu daha ekleyebiliriz burada. Şurada bitiyor. Birinci filtremiz herhalde. Şuraya gelip bir tane daha ve kendisinden farklı olanlar gibi bir şey yapılabilir. Buradaki filtre deneyim. Yani şu da olmayacak.
Yine bu diyelim. Yerimiz doğrudur herhalde. Aynı zamanda bu arkadaş da olmayacak gibi. Evet. Bir versiyonda atlattık. Kendimiz hariç anlamında iki şey birden yazdık. Bakın şey gelmiyor. Kendisi gelmiyor artık. Evet. Görmüş olduğunuz gibi sizlere çok eşleşmenin sağlandığı çapraz eşleştir. Hani işte biliyorsunuz bunlar artık yeni ve gelişmiş fonksiyonlar. Yıllardır indis kaçıncı, çok eşleşeni mi, tek eşleşeni mi meselelerini yaptık durduk. İşte sizlere bir alternatif kullanım daha ki bunun farklı sürümlerinde yaptım daha önce, bakarsınız. Bir kişinin görevleri, o görevleri yapan çok sayıda kişinin karşılığı şeklinde bir çalışma. Umarım yararlı olmuştur. Diğer bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.